Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün yirmi sekiz Temmuz. Tunahan Bey de uçuyor arkadaşlar bugün. yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmi dört Varşova Chopin'deyiz. Şimdi Tunahan Bey'in ufak bir görüşlerini alalım. Sonrasında değinelim yine konulara beraber değinelim.
Öncelikle herkese merhaba arkadaşlar. Ee, başvuracak ilk önce şunları söylemek istiyorum. Başvuru yapmak isteyen ya da başvuracak arkadaşlar kesinlikle doğru adresteler. Ee, yani şöyle söyleyeceğim. Asla bir güven probleminden alakalı aklınıza bir şey gelmesin. Ee, biz beş arkadaş başvurduk. Bir abimiz geldi. Diğer iki arkadaşım randevu bekliyor. Şu an onlardan önce ben geldim vesaire.
Bir tane arkadaşımız da red aldı.
Ee, evet, bir arkadaşımız da talihsizlik. Bu tamamen nasip kısmet işi. Yani e, nasibinde yoksa akşama, yani on dakika sonra bile belli değilken. O yüzden geldik. E, bu arkadaşlar gerçekten işini layıkıyla yapıyorlar. Ve e, ben de hizmet sektöründe çalışan e, müşteri e, şeyinde ne denir? E, müşteriye hitap eden bir sektördeyim ve e, Volkan Bey de Gökhan Bey de gerçi bütün ekip, yani burada kamera arkasındaki olan, görünen görünmeyen herkes e, inanın e, sizlerden daha çok çalışıyorlar. Yani verdiğiniz paranın sonuna kadar e, şeyini kullanabilirsiniz. E, arkasındalar. E, güvenden yana bu şeyleri geçiyorum. iki yüz elli üç yüz tane video var. Aklınıza gelebilecek iş konusu hakkında, konaklama konusunda, işte Uber'le, ne bileyim kuryelikle, diğer iş sektörleriyle alakalı her şeyi danışabilirsiniz. Onlar orada da var zaten. Şeye geleyim. Ee, yani işlemlerim benim Aralık sonu başladı.
İşlemleriniz ne zaman başladı?
iki bin yirmi üç. yirmi altı ya da yirmi yedi Aralık'ta Gökhan Bey ve güzel kardeşimiz <laughs> Volkan'la e, Google üzerinden canlı görüşerek başlattık. E, yılbaşı e, tatilleri vesaire izinler olduğu için, yani Polonya'daki e, resmi tatillerden ötürü bir, bizim sürecimiz biraz e, ge-, gecikti. Doğru. Yani bu da şey olabilir. üç ayda gelen de var. Benim ne kadar oldu? Benim yedi ay oldu ama benim randevum da on ikinci hafta çıktı. Bir tane arkadaşım daha var. Ee, onun şu an on beşinci haftası, hatta on altıncı haftaya girecek. Henüz randevusu çıkmadı. Buna kesinlikle o e-konsolat sisteminden ne Volkan bir şey yapabilir ne de herhangi bir Türkiye'den birisi müdahale edebilir. O yüzden sabırla bekleyeceksiniz. Ee, en güzel yanı da o randevuya girdikten sonra on beş yirmi gün içerisinde gelen o güzel sonuç olacak. Ben mesela hastanedeydim. Ee, güzel haber gelince yine inanın yerine duramadım ve insanlar böyle yani çığlık attım, affedersiniz.
Şimdi Tunahan sana bunu soracağım.
O yüzden
Sen buraya gelene kadar arkadaşların hala güvenmiyor, doğru mu? Güvenmiyordu. Bir tane arkadaşın hala güvenmiyordu.
bir, bir tane arkadaşım güvenmiyor, evet. <laughs> Selam olsun, evet.
Şimdi tanıdıklara biz randevu tanıdıklara randevu çıkartıyoruz.
<laughs>
Tanıdıklar geliyor.
Sizi tanımıyoruz veya o da e, ofise bir şey mi yazmıştı? Bunlar bana kuruldular, randevumu çıkarmıyorlar tarzı bir şey olmuştu değil mi?
Evet, öyle bir düşüncesi oldu.
Gökhan anlatmıştı onları.
Bu biz bunu resmi şeyde de hani bireyselde de görüşüyorduk. Ya acaba bunlar da hani örnek veriyorum biri elden para veriyor da e, çıkarıyor ya da çıkarmıyor gibi. Ondan sonra üç dört hafta geçince biz de sistemi anlayınca illaki hani dışarıdan yabancıyız. O da ikna oldu. İşte ilk e, bizim
Pek ikna olmuşa benzemiyor hala daha sen buraya gelene kadar.
halen olmadı ama biraz onun da başına biraz olumsuzluklar geldi. Ya hep böyle şey canı yandı birileri tarafından. O yüzden herkese karşı böyle ama e, en son e, ben dün gelerek artık onun şeyini aldım. E, tabiri caizse gazını aldım. Artık ondan yana bir şey yok. Sadece onun şeyi biraz böyle durumu e, çok fazla yani benden de önce bu Kasım ayının sonlarına Ocak şey Aralığın ilk haftasında başlamıştı süreci. O yüzden e, ondan dolayı birazcık böyle artık mi denir, sıkıntılı mı denir?
Çok üstüne düşünce bir şeyin olmaz.
Çok üstüne düşününce olmaz.
Yani şimdi kardeşim biz burada üç kağıt beş kağıt olsa burada, yani burası hepsi arka plan olsa, yani montaj olsa bunlar, bizim burada üç yüze yakın video çekmemizin imkanı yok.
Evet, üç saat önce Ankara'daydım.
Ha, imkanı yok bunun, zaten bir imkanı yok.
<laughs>
Şimdi onun dışında randevuya girdin. Randevuda içeride bir evrakları böyle bir sorgulamışsın, bir sertifikalara bakmışsın, şu üniversite nedir, bu üniversite nedir diye.
Ha ke kesinlik kesinlikle
Hayatında ne değişti bunları <laughs> yapınca?
onlar değişmedi ama sadece merak ettim yani. Dedim ki bu arkadaşlar e, hangi tür makamlarla ya da kurumlarla çalışıyor? Şöyle. E, ben girdim, benim randevum biraz yani içerideki kalabalıktan ötürü normalde on on beş dakika sürüyor evrak teslimi vesaire ama benimki e, sıra beklediğim için bir saat kadar sürdü. E, canım sıkıldığı için de açıkçası birazcık kurcaladım yani şimdi Volkan Bey. Hani şunu söyle.
Röntgen çektim böyle içeri bir röntgenini çektim.
Ya, ya sonra yani koyduğunuz her evrakın sıralaması doğru olur mu?
<laughs>
Mesela orada birçok arkadaşla ben denk geldim. Örnek veriyorum en önde işte çalışma vizesi, arkasında işte ikametgahın var mesela. Hani sallıyorum şeyi, e, sıralamayı. Biz hani e, sizlerin hazırladığı dosyada elli altmış sayfalık dosyada kesinlikle bir sayfa bile karışmamış. Hani verdim oradaki kişinin sorumlu arkadaş hepsine e, tik attı, hepsi doğru. Hepsi incelendi, kontrol edildi. Ondan sonra evraklarımı teslim ettim. E, gişeye geçtim, ödememi yaptım. Eren Bey'le de ufak bir...
Ha dur şimdi Eren'e de inelim.
E,
Eren de bir merhaba dememiş herhalde.
ha evet, serzenişte bulunuyorum Eren Bey.
Eren'e de bir şey yapmışım. Eren şş. Öyle yapmayalım yani.
Şimdi sadece bak mesela sadece şu güler yüzü istiyorum.
<laughs>
Ya ben örnek veriyorum.
Bizim şimdi Eren'de yok yani bu.
Ya mimiktir anlıyorum ama en azından bir nasıl geçti yolculuk falan ya da iyi misin falan.
Bu yok.
Buydu yani çok şey değil. Yani sadece böyle dosya elime verdi. WhatsApp'taki mesajlarımızdan ilerleyebilirsiniz tarzından konuştu. Teşekkür ettim. Geçtim.
Tamam, bir sıkıntı yaşadın mı?
Hayır.
Tamam, bitti işte.
Bitti. Sadece ufak bir serzeniş.
Önemli olan işlemin bitmesi. Tamam.
Dipnot. <laughs>
Önemli olan bitmesi. Şimdi o bitti. Onun dışında içeride o çektiğin, ettiğin o araştırmalar, araştırmalar hayatında neyi değiştirdi mesela?
Merakımı. <laughs> Bir şey değiştirmedi. Ee,
Onu da tam şey yapamamışsın hatta.
Ee, evrağı da tam çevirememişsin.
Evet ya şeyden bu Google üzerinden e, ne denir? Örnek veriyorum. Ne yazıyordu orada bilgiler olan?
Şimdi
Ya bir şey fark etmeyecek sadece.
arkadaşlar biz hepinizin onay alması için dosya hazırlıyoruz. Nasıl sende olduğu gibi, bundan önce Mete abi'de olduğu gibi. Yani herkesin onay alması için hazırlıyoruz. Çünkü sen de vizeni aldın, bize para ödedin. Biz de para kazandık.
Evet.
Ama çoğu insanda var, yanlış anlama, sadece senlik değil. Çoğu insanda buraya gelene kadar e, vizede girince acaba eksik mi koydular? Yanlış mı koydular? Bunlar oluyor. Abi bunları yapmanıza gerek yok.
Asla öyle bir şey yok.
Sonuçta biz bu işten para kazanıyoruz. İster peşin, peşinatlı, peşinatsız, peşinde kaldırdık zaten. Yani sizden biz para kazanacağız. Size niye eksik evrak koyalım veya size niye dandik bir şey yapalım? Yani her şeyi biz onay almanız için ve ilk defa birisini randevuya sokmuyoruz. Randevusu çıkan kişilerde sakin olun, sabırlı olun. Gerekli bilgilendirmeler size zaten yapılacak. Sakin olmakta, sabırlı olmakta fayda var. Nasıl ki işlemler uzun sürdüğü gibi senin, çoğu kişinin öyle uzun sürüyor ve şu andan itibaren de uzun sürecek.
Kesinlikle benim. Evet. Evet. Ya kimisine dediğim gibi üç haftada beş haftada çıkabiliyor. Bana on ikinci hafta çıktı. Dediğim gibi diğer arkadaşıma şu an on altıncı hafta içerisindeyiz. Henüz e, çıkmadı. Ama ne demişler? Sabreden derviş muradına ermiş hesabı.
Muradına ermiş. Ama burada şop yaptık arka planı şimdi, şey olmasın.
Aynen.
<laughs>
Shop Varşova <laughs> Shop'ine var.
Şimdi onun dışında bana gelen e, şeyler üzerinden konuşuyorum sana. Şimdi grupta da vize sonucu çıkmadan T L mi ödeyeyim, Euro mu ödeyeyim diye bir blöf şeyi vardı.
Ee, evet.
Ödemeyi. Değil mi? Şimdi onu söyleyip böyle hani vizeyi aldırsınlar da para ödeyeyim hesabı.
Ha, yok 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 orada orada T L şimdi şöyle öyle bir şey değil Volkan Bey lütfen.
<laughs>
Şimdi mesela ilk kapora gönderirken T L bazlı gönderdim. Kalan parayı da ben zaten euro almıştım. Benim motorum vardı, büyük motor.
Evet.
Onu R bir vardı ben.
Ne vardı motor? R bir mi vardı?
Tabii tabii.
Kaç model?
iki bin on.
Satsaydın onu. Cayır cayır kullan.
<laughs> Keşke bilerek gelsin. O kalan kısmı şimdi olabilir ya, hani sadece kaporayı kabul edebilirsiniz ama belki kalan kısmı euro yapacaktınız.
Aynen.
Ben zaten ben o parayı tabii Mart'ta çevirdim.
Tamam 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 anladık anladık.
Mart'ta çevirdim lütfen.
<laughs> Tamam, şimdi arkadaş red alınca bir de arkadaşın, ondan sonra herkes red alacağız diye düşündü değil mi? Herkes böyle bir red alacağız diye karaları bağladınız.
Şöyle ben benim şey, hani şey vardı ya size yüzde soruyorlar ya, işte yüzde oranınız kaç?
Şimdi şimdi biz de empati kuruyoruz. Biz de empati kuruyoruz karşı tarafa. Mesela arkadaşı red alınca herkes red alacak olarak odaklanıyor.
Hayır, herkes nasıl kısmet. Ben, ben farklı düşünüyorum. Ben hani bilmiyorum size gelen, yani benim grubumda şeylere de bakabilirsiniz.
Direktifler. <laughs>
Hiç öyle bir serzenişle vesaire asla arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Ee, Volkan Bey'i biraz üzmüşler, o da bana böyle serzenişte bulunuyor. Ama asla öyle bir şey yok.
Arkadaşlar sabah da bir şey yaptık. Ee, video çektik. Kurye videosu. Yazmışlar altına yine böyle yorumlar gelmiş. İşte öyle para yok, böyle para yok diye. Aldık, orada da çektik videoyu.
Ben Türkiye'de de kuryeydim.
Kanıtladık, gösterdik.
Yakında e, o kazançlara ben de birkaç video atacağım. Baksınlar bakalım o kazançlar doğru mu yanlış mı?
Şey, <laughs> şey diyorum, böyle bir kazanç yok, yalanmış. <laughs>
Göreceksiniz arkadaşlar para nasıl kazanılıyor. Yakında veya bize YouTube kanalı.
Burada motorla yapacaksın kurye.
Evet.
Onun dışında başka diyecek bir şey yok. Benim, benim diyecek başka bir şeyim kalmadı. Senin diyecek bir şeylerin varsa onları ekleyelim.
Evet.
Sabır, sabır, sabır.
Sabır. Arkadaşlar ilk süreciniz elektronik evraklarda sabredeceksiniz.
Sabırdan başka bir şey yok yani.
Çok kısa bir sürede geliyor. Yani iki üç ay gibi ya da maksimum dört ay gibi bir sürede elektronik ve ıslak imza geliyor. Sizin tek e, merak edeceğiniz nokta e, randevunuza girdikten sonra gelecek onay e, mesajı ya da görüntülü arıyor arkadaşlar bazen.
Bir şey soracağım bu arada.
Buyurun.
Mesela e, evraklar çıktı. Evraklar çıktıktan sonra sen işine devam ettin.
Tabii.
Randevun çıktı, yine işine devam ediyordun. Vizen çıktıktan sonra işi bıraktın, buraya geldin.
Evet.
Doğru değil mi?
Doğru.
Şimdi bazı müşterilerimiz oluyor. Evrak çıkınca işten istifa ediyorlar, işi bırakıyorlar.
Evet. Ya şöyle ben e, biraz hani esnaf olarak çalıştığım için ben iki, ben bir kaza yapmıştım. Bir de bir hastam vardı, teyzem ameliyat vesaire oldu.
Geçmiş olsun.
Ben üç aydır böyle e, dönem dönem çalıştım. Hani bu şeyle alakalı değil, buraya geleceğim ya da gideceğimle alakalı değil. E, benim şahsi problem, problemlerimle alakalı ama vizem onaylandığı mesajını alınca dedim hemen geleyim. Ben dedim, ben dediğim gibi ben Mart'ın on beşi yirmisi civarından beri hazırım.
Hemen işe.
E, tabii ki e, birazcık sürecim uzamış olabilir ama dediğim gibi arkadaşlar, bu arkadaşlar güzel insanlar, kesinlikle ne verdiğiniz parada aklınız kalsın ne de e, aklınızda bir şüphe kalsın. E, güzel sonuçlar geliyor. Lütfen güvenin, sabredin.
Şimdi dışarıdan insanlar özellikle özellikle beni böyle çok sinirli, çok böyle öfkeli görüyorlar ama buraya indikten sonra sen de bazı şeyler anlamışsındır artık.
Olsun bitsin. Çok da konuşmaya, kafa şişirmeye gerek yok. Ha, evet. Ya o şey biraz, o biraz mizaç. Mesela nasıl biraz önce Eren Bey'e biraz serzenişte bulundum. Onun yapı meselesi. Belki senin de bu sesinin gür olması, işte biraz daha e, bazen ciddi duruşun insanlara sinirli ya da öfkeliymişsin gibi geliyor. Ya öyle bir şey yok ki.
Normalde öyle değilim ama yani insanlar dozunu kaçırıyor. Az çok sen de burada yorumlarda bizi takip ederek görüyorsun orada.
Ben sizi belki de en aktif takip eden inan üç kişiden biriyim.
O zaman dislike atan sensin.
<laughs> Veriyorum YouTube'u.
<laughs> Var orada, var orada. Bir iki tane böyle var. Dislike atıyor. Neden atıyor bilmiyoruz ama direkt böyle dislike geliyor yani.
Ya onlar işte genel, genelde e, bu işten e, gerçekten çekemeyen ya da zoruna giden ya da hazmedemeyen insanların, bu kurumlar olabilir, farklı ajantalar olabilir.
Dislike geliyor.
Arkadaşlar meyve veren ağaç taçlanır değil, taşlanır. O yüzden bu arka bu par, pardon pardon bir, bir an olayın heyecanından.
Şöyle dönelim de orada çekiyor. <laughs>
Yani bu arkadaşlar dediğim gibi kaybetmeyin. Başvuru yapmak istiyorsanız da şey yapmayın, e, ne denir? Kendinizi şey yapmayın, bekletmeyin. Sürecinizi başlatın, işinize devam edin. Çalışmıyorsanız da çok e, darlasanız da bir şey olmuyor. Çünkü kurumlarda Türkiye'de de bir yerden evrak beklediğiniz zaman gelmiyor. Bir yere kargo veriyorsun, hemen aynı saatte gelmiyor sonuçta. Onun gibi bekleyin. Güzel sonuçlar gelecek. Gökhan'a, Volkan'a, Eren Bey'e, burada Varşova'daki diğer arkadaşlara güvenin. İnanın güzel şeyler olacak. Eğer darlasaydım ben darladım. Ben pan-, çok şeyli bir insanım ama ben de sadece örnek veriyorum. İşte ödemelerle alakalı bir şey sordum.
Evraklarla ilgili sordum. Onun dışında ya benim vizem niye çıkmadı vesaire gibi asla bir konuşmalarımız olmadı. O yüzden anlayışları için teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz beklediğiniz, sabrettiğiniz için. Neyse şimdi kimse anlamadı. Yine tanıdık getirdik. Kaçalım.
Aynen tanı, tanıdık Volkan amcasının oluyor.
<laughs> Neyse arkadaşlar, diyecek başka bir şey yok zaten. Açın önceki videoları izleyin. İster izleyin, ister izlemeyin, ister bakın, ister bakmayın. Ama yorum yapmadan önce bir iki ilim bakın, ondan sonra yorum yapın. Diyecek başka bir şey yok. Herkesin hakkında hayırlısı olsun. Herkese bol şans.